Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars üç yüz çekeceğiz. Gördüğünüz gibi. Leon'la oynamak istiyorum. Daha Leon'u bugün açtım. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlık olmak isteyen varsa olsunlar. Bakalım ne veriyor. Hiç bok. Hmm, no. Kupa kalkacağım. Böyle. Hmm. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Başlıyoruz. Boran'la da abone olmayı unutmayın. Ya da online'ın abone. Ya da olun olun. Oh! Aşkım aşkım baba baba baba
Time to brawl.
baba baba. Uğraşma benimle yapmasın yaparsın. Tıkı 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 öyle sen yoluma bakıyorsun. Bırak lan savaşçımı pislik.
Sneaky time. Yes, yes, yes! No way!
Bana çok uğraşıyorum bak. Derliyim ne boksun akıllıdır.
Leon in the lead. No way!
Ne? İki saat kim bulacak ya? İkisi zaten buluyor değil mi lan?
Leon in the lead.
Ya. Hadi bak. Ananı. Seni kendi dünyanda da yani.
Invisibility. Leo. Let's go.
Böyle yaptık. Ananı. Gizemli. Amına. Neyse özür dilerim küfür ettiğim için. Ne diyorsun lan? Dur.
No. Arkadaşlar ben oynamaya devam edeceğim. Oynamaya devam ediyorum. Kapıyor. Evet yakışıklısın. Üzerine çıkıldı. Ah terledim ya. Bu arada Boran'la kavgamız var. Ah, bir ara çektik.
Time to brawl.
Çok iyi olmadı. Çünkü Boran ağladı. Orada ağlattım onu. Omzum ağrıyor diye.
Yes, yes, yes! Invisibility! No way!
Ağlatmadım. Yalan söyledim.
Hey, Nita, check me out!
İkisini bir ton al gel. Niye almasın lan gerizekalı.
No way!
Gel lan buraya. Lan oğlum ikisini kimsin de öldürüyorsun lan sen?
Yes, yes, yes! Sneaky time! Leon in the lead! No way!
Devam.
Time to brawl!
Bu arada böyle var oynamıyor. Boran'la ne zaman girecek acaba? Onu düşünüyorum. Ya Boran'la bekliyorum ne zaman girecek? Boran'la. Bu arada Boran'la şeyde abone olmayı unutmayınız. Hep bu saatlerde giriyordu Boran'la. Kimse hiç girmedi. Girdi ama ben göremedim. Hmm. O da Boran'la mı neyse. Aha vallahi Boran altmış seksen geldi. Evet. Dur. Kanka. Kanka attım yanlışlıkla.
This is so lame.
Hmm. Çift oynuyorum kanki.
Time to brawl!
Hadi kanki. Gir. Bu arada arkadaşlar siz uzun kolları çıkardınız mı? Biz çıkarmadık daha. Hava bir esiyor oluyor. Bu nasıl bir hava ya?
Time to brawl!
No no no. Bu arada kanalınızın fotoğrafını falan atın, ben edit yaparım. Böyle.
Nereye kaçıyorsun lan sen? Boran bekle lan, ultimi çalma. Geri zekalı. Şöyle. Buradalar burada. Şunu bir öldüreyim.
Sneaky time.
Hiç, hiç orada yoktum ya, geri zekalı. Oh oh oh.
Check me out.
Puan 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 puan. Boran'la da burada konuşmak istiyorsa
Time to brawl.
İstemiyormuş. Mal. <laughs> Kanki şuraya girsene bir kanki. Kanka bunu al. Kanka. Şunu al. Hayırlı olsun kanka. Git alamayan gelecek. Kankama bakalım kimler var. Şunu var. Hadi.
Time to brawl.
Hadi. Bekle kanki. Dur kanki şuradan çık. Al kanka. Kanka hadi gir. Bu arada saat kaçta gördünüz, istediniz işte.
Time to brawl.
Git lan şunları topla. Burada bir sürü. Yok sen onu git öldür, ben şu pislik Kenji öldürdüm. Hiç sevmem senin yüzünden Kenji Kenji öldü. Orhan bekle o malı şey yapma bana. Spike. Hiç sevmem. Lan ölecektik lan. Sevmem dediğim adamı öldük. Ölecek. Bekle bekle alma loot'u. Boran nereye?
I was born ready.
Kaç lan geri. Ya o.
Time to brawl.
Allah'ım ya ben Leon'la oynamayacağım. La. Acaba bunu bin kupa yapsam mı ki? Az bir şey kaldı. Yapayım mı? Yapsam mı? Te ben neredeyim, ben nerede? Bütün
I'm light years ahead of you. No beef, just bars.
altmış savaşçım var, elli dokuz işte. altmış sayısız.
Oha, kuzenimin bunu var. Ne oluyor lan? Eren ne kapıyı çalıp gidiyorsun lan? Ne kapıyı çalıp gidiyorsun? Allah Allah. Hadi kanka gir. Yok mu ya? Yaramaz değil. Hadi kanki. Onu YouTube'ya açıyorum. He? Tamam biliyorum. Hadi. Annemin sesi çıktı. Ama sorun etmeyin siz. Aşığım aşığım baba piro. Baba piro. Baba piro. Baba piro.
Let's go!
Aşığım aşığım baba piro. İnsan her zaman da beni yener. Beni arıyorum ay fena. Fena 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 fena. Fena bunu siz açıyorsunuz. Hiç güzel çıkmadı. Git Leon şeyini sal. Boran kanki işini sal. Gerizekalı. Sen güzel gitme aşağı görünmesin. Gel buraya gerizekalı. <laughs>
Hey, Nita, check me out.
Bu arada bunu kuzenim oynadı, o yüzden böyle olmuş olabilir.
Let's go! Swamp Croc is ready to rock. G'day, you vegan beauty.
Bu arada benim bir tane daha hesabım var. O, o daha dün açtım. Bin kupa. Onunla da oynamamı istiyorsanız şey yapın. Like, like atın.
Time to brawl.
on aboneden sonra onu oynayacağım. on abone ya da beş, on. Evet evet beş aboneden sonra onu oynayacağım. beş aboneden sonra oynayacağız arkadaşlar. Lütfen like atın. Lütfen sizin desteğinizle şey yapacağız. Hemen başlıyorum bu arada. Bu arada da abone olun. Gel buraya Poco Poco Poco. Hasar ver bana, helal. Tamam,
Something
Gel buraya pislik. Gerizekalı ilk kısmı boşa gitti. Gerizekalı. Aa, Bonan gelişini takip et. Şu gerizekalıyı. Aa, karşılaştığımda mutlu musun? Gel gel. Adam buralarda bir yerlerde gözüküyor zaten. Karşılaştığımda mutlu musun dostum?
Yes, yes!
dört beş.
Time to brawl!
Aha. Ana şeyim var. Knockout demiş ya. Kanki seni atmak zorundayım iki dakika. Çünkü görevim varmış daha.
So lame.
Ha yokmuş. Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Bozuk bozuk. Kanki gel. Hadi gel kanki oynayalım. Dur.
Lame.
Savaş topu oynadık ya. Neyse sorun değil. Bu arada benim tabancam var. Oo, oo, oo.
I could do this if I wanted to.
Gerizekalı kendini deldi.
I wanted to.
Ya delme delme kuzen delme.
Away from me.
Vallahi delme ya. Tamam gol yedik. Tamam.
Lame.
Allah sizin. Ne yapmışsınız lan veletler?
This is so lame.
Gel lan buraya. Sen ne zannediyorsun? Köpek gibi oynuyorlar ki. Yok abi köpek değil. Bak lan. Helal.
I could do this if I wanted to.
Ne ya şu hepsine uyuz oldum ha. Ben de oynayamam ki abi. Ananı.
Leave me alone.
Yok abi. Mal ya sen oradan atacaksın.
I could do this if I wanted to. Leave me alone.
Onu niye öldüremedim? Oynamayı bilmiyorlar ki. Kim izlemiyor kupam gidiyor ya.
This is so lame.
Bugünlük e, videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız. Hadi bay bay kankiler. Bay bay.